Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine çok güzel bir modelle geldim arkadaşlar. Yazmam da çok güzel, boncuklarımın renkleri de çok güzel. Harika da bir model çıkardım akşam. Yazmam Reyyan marka, Reyyan'ın sezon ürünü. Çok da güzel bir rengi var arkadaşlar. İp numarali beş yüz dokuz numara.
Çizmem
Sadece bir renk ip kullanacağız arkadaşlar. Ve modelimde bu Hürrem boncuklarından kullanacağım yine arkadaşlar.
ve
Ama inanın model çok güzel oldu. Bu boncuklara da bir tane takipçim YouTube'da boncuk oyası yaparsan seviniriz yazmıştı. Ben de hemen akşam çektim. Hiç üşenmedim arkadaşlar. Akşam modeli çıkardım. Hazır hale getirdim. Ütüyü de bastım. Hemen size bugün yapım aşamasını anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Ve yirmi bir numarada tığ kullanacağım. Yazmanın dibinde yirmi iki numara tığ kullanıyorum tığlamada. Üstteki modelde de yirmi bir numara tığ kullanıyorum arkadaşlar. Hemen yapım aşamasını anlatmaya başlıyorum. İpimi tığıma sabitledim. Yazmamın düz tarafını aldım arkadaşlar. Herhangi bir tığ battısının içine sık iğnesiyle sabitledim ipimi. Şimdi size sıfırdan başlıyormuşsunuz gibi anlatıyorum arkadaşlar. Bir tane zincir çekiyorum ilk başladığım zaman. Bir tane örümcek çekiyorum. Çok küçük bir örümcek değil, böyle kocaman da bir örümcek de değil arkadaşlar. Yandaki tığ battısının içine sabitledim. Hiç zincir çekmeden bir örümcek yandaki tığ battısına sabitliyorum. Bir örümcek yandaki tığ battısına sık iğnesiyle sabitliyorum. Yine örümcek. İlk üç seferde olacak oyamız üç seferde oluşacak arkadaşlar. İlk sıramız bu şekilde böyle devam edecek. Örümcek yandaki tığ battısına sabitliyorum. Bu örümcekli oyaları yapmaktan da korkmayın arkadaşlar. Hemen hemen eşit düşer. İlk yaptığınız yazmanın belki görünümü biraz kötü olur. Örümceklerin boyu farklı olabilir. Ama siz yaptıkça o örümceklerin boyu düzelecektir arkadaşlar. Hiç korkmadan yapın. Bir tane örümcek yandaki tığ battısına sabitledim. Bir örümcek yandaki tığ battısına sabitledim. Bir örümcek, hiç araya zincir falan da çekmiyorum arkadaşlar. Alt zeminim hep örümceklerden oluşuyor. Yandaki tığ battısına sabitliyorum. Örümcek, Yandaki tığ battısına sabitliyorum. Örümcek yandaki tığ battısına sabitliyorum. Son kez bir tane daha yapacağım. Yandaki tığ battısına sabitledim. Bir tane zincir çekip ipimi koparıyorum arkadaşlar. Oyanın ilk birinci sırası bu şekilde arkadaşlar. Birer örümcek çekip hemen yanındaki tığ battısına sabitliyorum. Hemen ikinci sıraya geçiyorum. İpimi tığıma sabitledim. Örümceklerin bakın belli. Üste doğru gelen bir kanadını çekiyorum. İpimi sabitledim. bir, iki. iki zincir çektim. Hemen yanındaki örümceğin üstteki kanadını çektim. Sabitledim. iki zincir. Yanındaki örümceğin kanadını çektim. Sık iğnesiyle sabitledim. iki zincir. Örümceğin kanadını çektim. Sık iğnesiyle sabitledim. iki zincir. Örümceğin kanadını çektim. Sık iğnesiyle sabitledim iki zincirimi. iki zincir çekiyorum. Sık iğnesiyle sabitledim. iki zincir. Örümceğimin kanadını çektim. Sabitledim. Örümceklerinizi daha kısa da çekebilirsiniz arkadaşlar. Eğer kısa olsun diyorsanız kısa çekerseniz bu ara daha kısa düşecektir. Yok böyle gözüksün istiyorsanız benim gibi biraz daha uzun çekebilirsiniz. iki zincir, kanadını çektim örümceğimin, sabitledim. iki zincir çektim örümceğimin bir kanadını, sabitledim. iki zincir. Zaten kanatlar belli arkadaşlar. Bakın tek kanat üstte duruyor. O kanadı çektim, sabitledim. iki zincir, örümceğimin kanadını çektim, sabitledim. iki zincir, örümceğimin kanadını yukarıya çektim. iki zincirimi sık iğnesiyle sabitledim. iki zincir, örümceğimin kanadını çektim, sık iğnesiyle sabitledim. iki zincir, örümceğimin kanadını çektim, sık iğnesiyle sabitledim. iki zincir, örümceğimin kanadını çektim, sık iğnesiyle sabitledim. Bir zincir çekip burada da ipimi koparıyorum arkadaşlar ve bu da ikinci sıramız.
Çok zevkli, çok güzel bir oya. Sonunda da o kadar güzel duruyor ki arkadaşlar. Hemen şu boncuklarla yapılacak üçüncü kısma geçiyoruz arkadaşlar. Son kez ipimi tığıma sabitliyorum arkadaşlar. Da yazmanın düz yüzündeyim. Oyamız hep düz yüzünden oluşuyor. Şimdi burada iki zincir çekmiştik. Şu ilk araya iki zincir çektiğimiz yere ipimi sık iğnesiyle sabitledim. Sık iğnesiyle girdim arkadaşlar. İlk iki zincir çektiğim yere. üç zincir çekiyorum. bir, iki ve üç. Üstüne iki kere doluyorum. Altta iki tane örümceğin kanadını bırakıyorum. bir ve iki. Üçüncü araya girdim arkadaşlar. iki, iki ve iki çıktım. Şu şekilde. Burada bir zincir çekiyorum. Hürrem boncuğumu alıyorum arkadaşlar. Hürrem boncuğumu tersine çevirdim. İlk aradan, herhangi bir aradan boncuğun arasına ipimi sabitledim şu şekilde. Bir tane zincir çekiyorum. Şöyle Hürrem boncuğumu çevirip düz tarafa dönmüş oluyorum arkadaşlar. Sık iğnesiyle bu trabzanın içine boncuğu sabitledim. Bu daldan da aşağıya iki, üç, dört, dört tane sık iğnesi yapıp beşinciyi de yine bu örümceklerin arasına, iki zincirin arasına sabitledim. Şu şekilde. Tekrardan üç zincir, üstüne iki kere doladım. Altta yine bir, iki, iki örümcek kanadı bırakıp üçüncü araya, iki zincirli araya girdim. iki, iki ve iki çıktım. Bir zincir çekiyorum, yine oyanın tersine döndüm arkadaşlar. Burada bir, iki, iki tane altta içte kalacak şekilde e, Hürrem boncuğunun arasına girdim arkadaşlar. İpimi sabitledim. Şu şekilde. Bir zincir çekiyorum. Oyamı tekrardan düz yüzüne dönüyorum arkadaşlar. Bir zincirimi de yine şu trabzanın içine sabitliyorum. Birinci sık iğne.
iki, üç, dört, dört tane sık iğnesi yapıp yine beşinciyi de şu iki zincirli araya sabitledim. Yani bu şekilde arkadaşlar. Tekrardan bir tane daha anlatacağım. üç zincir çekiyorum. iki kere doladım. Altta iki tane örümceğin kanadını bırakıp bir ve iki. Üçüncü araya girdim. iki, iki, iki çıktım. üç seferde çıktım arkadaşlar. Bir zincir çekiyorum. Yine Hürrem boncuğumu aldım arkadaşlar. Şöyle tersini çevirdim. Herhangi bir araya ipimi sabitliyorum sık iğnesiyle. Bir zincir çekiyorum. Şöyle hürremi düz yüzüne çevirip bu tarafımı aldım arkadaşlar. Bir zincirimi sık iğnesiyle bu trabzanın arasına sabitledim. Trabzandan aşağıya iki, üç, dört. dört tane sık iğnesi yaptım. Beşinci sık iğnesini de yine aşağıdaki iki zincirin içine sabitledim. Tekrardan üç zincir iki kere doladım. iki tane örümcek bıraktım. Üçüncü araya yine trabzanımı oluşturdum arkadaşlar. Burada bir zincir çekiyorum. Tekrardan yine oyayı şu şekilde tersine çevirdim arkadaşlar. Şöyle yine hürremimi de terse çevirip aşağıda bir, iki, iki tane oyanın içinde kalacak şekilde bu ikinci araya sabitliyorum ipimi sık iğnesiyle. Şu şekilde. Bir zincir çekiyorum. Oyamı döndürdüm yine düz yüzüne. Bir zincirimi şu trabzanın arasına sabitliyorum. Buradan aşağıya da iki, üç ve dört. Beşinciyi de yine sık iğnesiyle iki zincirin arasına aşağıya sabitliyorum arkadaşlar. Bir tane zincir çekip koparacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi model gerçekten çok güzel oldu arkadaşlar. Ben akşam modeli çıkarınca, ütüyü de basınca bir an önce sabah olsun da bu modeli anlatayım diye hevesle, heyecanla yattım arkadaşlar. Çok güzel oldu. İnanıyorum ki hepiniz yapıp bana atacaksınız arkadaşlar. Boncuklu modeller istiyorsanız yorumların altına yazınız arkadaşlar.
Tek renk yazmalarınıza da yapabilirsiniz. Muhteşem oldu. Çok güzel oldu. Hürrem boncukları size büyük geldiyse gözünüze, bunların aslında daha küçüğü de varmış arkadaşlar. Hatta bende de varmış. Maalesef ben modeli çıkardıktan sonra o boncukları fark ettim. Bunların bir boy küçüğünü kullanıp da yapabilirsiniz. Ama böyle çok güzel oldu gerçekten. Özellikle desenli yazmalarda bu büyük hürremler çok güzel durur. Bunların bir orta boyu da varmış arkadaşlar. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.